Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün yeni harita oynayacağız. Yani PUBG. PUBG oynuyoruz. PUBG, PUBG, PUBG. Efekan, Efekan, Efekan. Gidiyoruz. Lan bir sesinizi kısın. Bakalım kaç tane öldürmüşüz. Arkadaşlar ben bu oyunu birazcık oynadım. 241 tane öldürdüm. Gidelim. Vuracağım seni. Kafana vuracağım. O tüfeği alalım. Kafana sıçacağım seni. Lan! Ayı olayı. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman? Hani çağırdığın kızlar? Bekle lan sen. İt. Aa, Mehmet Akif Ersoy. Aa, adam öldü amına koyayım. Sana ben ağzında vuracağım sana şimdi. Lan! Arkadaşlar diyecektim, ağzıma vurdu bu benim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şaka yaptım. Adam öldü. Allah. Ya yeter ya, sen kaç tane öldürmüşsün pora pok pok pok. Poro dopi kimindir nedir? Evet doğru. Yok bu değil, alfa değil. Nerede ya? Neyse arkadaşlar bir videomuzun içine bakalım. Bam. Gidiyorum. İşte gidiyorum. Bir şey demedin. Lan lan. Allah belanı versin. Bardakları kırıldı. Çok kötü oldu. <sighs> Arkadaşlar like atın, abone olun. Gel lan buraya keriz. Uy. Kafasından vurdum. Bakalım başka bir şey. Lan ne sıkıyorsun oraya? Pok mu var orada? Alfa. Alfa vuracağım seni. Gel lan buraya. Ama adam buraya çıktı. Böyle alfayı öldürürüz. Siz bana destek yaptınız. Aferin arkadaşlar.
Sen de öl. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. İt. Ne vuruyorsun lan, ben sana ne yaptım? Sessiz. Ne oldu ki şimdi be? Arkadaşlar. Lar. Yeter lan. Sen kaç tane öldürdün bu sefer bakacağım ya. Deli ya bu. Ben 250 tane öldürmüşüm biliyoruz. Yok. Ha alfa. 30 tane öldürmüş. Adamı geçmişiz. Adam da bizi vurmaya çalışıyor. Aa Mehmet Akif Ersoy. Mehmet, Mehmet. Ya arkadaşlar hep bu beni öldürüyor lan. Mal mı ya bu? Arkadaşlar like atıp abone olun. Bana destek atın ne olur. 3, 2, 1. Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif Ersoy. Aa adam da öldü. Oh canıma değsin. Yani. Ulan biz sıkmadı. Ya yeter abi. Yeter lan, özel gücümü açıyorum. Tabanca. Yok ne tabancası. Al tüfeği. Şimdi ağzınıza vuracağım lan. Gelin buraya. İt. Arkadaşlar sabırlıyorum. Sabırlıyorum bunu dövmek için. Sen kimsin lan? Alfa. Alfa. Lan yeter ya yeter. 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 Bow. İnşallah önüme çıkmaz. Ben kankayım seninle. Kanka. Seni çok seviyordum ama ağzına vurmak zorundaydım. Mert. Mert oyundaki Mert. GT7. Lan ben ne bileyim ya. Allah Allah. Hani çağırdığın kızlar neredeler o zaman? Böyle vururum seni. Sen kimsin? Benim takipçilerim bana destek oluyor.
Takipçilerim. Takip edin. Like atın, abone olun. Mert abi bana bir su verebilir misin? Sana su vereyim mi? Al sana su. Abi su istiyorum. Al sana su. Lan bir bana para ver lan. Gidiyoruz. Bu bu. Lan adam mı gördüm ben orada? Allah. Yunus Baba. Yunus Baba. Ah. Kalbime vurdum. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Takipçilerim bana hiç inanmadı. Yunus Baba sen kimsin bana vuruyorsun? Yunus Baba. Böyle ağzına vururum. Aa. Lan Yunus. Abi ben sana bir şey söyleyecektim. Lan. Lan nerede bu? Böyle kafandan vururum. Gidiyoruz. İşte geliyor. Aa dur. Lan niye? Ay Yunus Baba. Baba baba. Bana para ver. Arkadaşlarımın hepsinde var. Al sana para. Al sana. E-posta ne lan? S-postaymış. Para para para. Ne. Kuş oldum. <laughs> Adama bak uçuyor lan. Lan sen kimsin e-posta? Lan Popik. Pro Popik. Peki. Stop lan! Ya ben manyak mıyım böyle bağırıyor? Ya öyle değil kanka böyle. Adam öldü amına koyayım. Arkadaşlar o kelimeyi yanlış söyledim. Özür dilerim, özür dilerim. Al sana özür dilerim. Baba babu babu. La.
Abi beni de götür. Abi teşekkürler. Ben bir lahmacunum. E-posta. Ha bu kim? Sen kime sıkıyorsun abi ya? Supra lan. Ya ben de bir kere onu kullanalım. Kullanmayalım. Nike Roblox bırakalım ama nenemin donu bak. Arkadaşlar hangi takımsınız? Hangi takımsınız? Yorumlara bekliyorum. Yorumlara bekliyorum. Hadi. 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 Mert. Adam beni vurdu. Mert'e de ben vurdum. Mert de öldü. Mert. Mert. Sana kötü bir haberim var. Benim donum yırtıldı. Durun şu adamın yanına gidelim. Bare bare bare. Arkadaşlar biz niye nupuz? Biz yakışık. Ya sen geri zekalı mısın? Nasıl oradan vurabiliyorsun? Adam öldü la. Hayır, yere düşüyoruz. Mert. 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 Mal mısın Mert? Ben sen arkadaşız. Arkadaşlar biz onunla arkadaştık. Şaka yapıyorum onunla. Onu ağzına vurmak için geliyorum. Arkadaşlar bu kadar ses gelebilir. Kusura bakmayın. Şey yapıyorum. Fenerbahçe. Yaşasın ırkımız. Gidiyoruz. İşte gidiyor. Lan lan. Allah be. Bare bare bare. Sen. Of adam kafamı kanattı. Ah yemedi günahta ben kızım arasında. Ben yakışıklı bir erkeğim. Tabii. Ağzına vurarım senin o. Eski bölümler konsept. Lan oğlum lan lan lan.
Lan! Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hey selam dostum. Hadi abone ol. Bye bye.